Merhabalar, ben Dılo Sürücü. Bugün sizlere P H P ile devamını oku, oku yapacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle bir tane editörümüz, online editörü yapacağız. Sıkıntı yok. Burada bakın, bir tane fonksiyon kullanacağız. Strlen fonksiyonumuz ne işe yarar arkadaşlar? Ee, bu bize uzunluk verir. Kaç tane karakterden oluşur, ee, oluşur diye. Şuradan mesela arkadaşlar biz buna şöyle diyelim, bunu sürücü yapalım. Şuna da bir değer yazalım. Ee, sayısı diyelim arkadaşlar. Şöyle echo sayısını kullandığımız zaman bakın on beş karakter bu şekilde verdi. Bir de başka bir fonksiyon daha kullanacağız. Substr fonksiyonu. Arkadaşlar öncelikle bizim buradan e, bir paragraf diyelim arkadaşlar. Pardon. Şöyle. Bu strlen fonksiyonu böyleydi arkadaşlar. Bir de substr fonksiyonu kullanacağız. Yazımız bu. Yazın şöyle. Ben bugün sizlere devamını oku P H P'de nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım diye bir yazı yazdık arkadaşlar. Şu değeri bu arkadaşlar. Bakın substr fonksiyonumuz ne işe yarıyor? Değerimizi yazıyoruz. Yazayım. sıfır ile on arasını alalım. Bakın. Buna da bir değer atalım. Buna da kilo yazalım. Echo biz ile yazdığımız zaman bakın arkadaşlar. Bak onuncu karakterden aldı. Şuraya kadar aldı. Bizim mantığımız bu. Şimdi arkadaşlar gelelim şöyle bir şey yapalım. Şöyle devam ettirelim.
sayısı diyoruz arkadaşlar. Strlen. Buradan e, yazımızın kaç karakter olduğunu görüyor, belli ediyoruz sayısından. Şimdi burada bir if döngüsü yapacağız. If sayısı arkadaşlar büyüktür e, büyüktür elli ise, yani karakter sayısı elliyi geçerse devamını oku yapacağız. Buraya parantezlerimizi açıyoruz. Ee, şimdi buradan ne yapacağız? Ee, biz bir tane daha değer yazıyoruz. Detay diye bir değer arkadaşlar. Substr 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 yazının ilk kaçını göstereceğiz arkadaşlar? Sıfırdan e, elliye kadar göstersin. Şimdi çalıştıralım bakalım. Bakın. Echo detay diyelim. Bakın arkadaşlar elliye kadar çalıştırdı. Şunda sıkıntı yok. Ee, artı biz bunu birleştirme operatörüyle detay nokta birleştirme operatörüyle şöyle noktalı noktalar, şöyle tek nokta A A href A href A hrefle e, devamını oku diyoruz arkadaşlar. Devamını oku. Pardon. Bunun linkini herhangi bir link index nokta P H P olsun diyelim ki. Şuraya devamını oku yazıyoruz. Şöyle şuraya A diyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi e, değilse arkadaşlar, pardon, şurada değilse zaten e, arkadaşlar bakın değilse echo yazıyı göstersin direkt. Şimdi çalıştıralım bakalım. Bakın arkadaşlar linkimiz oluştu. Devamını oku geldi. Şimdi e, elliden küçük olduğu zaman bakın ben burayı siliyorum. Bakın şöyle küçük bir yazı olsun. Bakın hepsini gösterdi. Buradaki e, e, if döngüsünde eğer karakter sayısı elli geçerse bunu çalıştırsın. Değilse bakın şu rastgele e, yazı yazalım. Şöyle rastgele şöyle Execute yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, e, ilk elli karakter aldı. Sonrasında devamını oku yaptı. Devamını oku yaptığım zaman bu işlemlerinizi burada yaparsınız. İsterseniz MySQL işlemleri, isterse başka bir işlemde. Genel olarak e, P H P devamını oku mantığı buydu. Umarım anlamışsınız. Hepinize hoşçakalın.